Nevşehir Belediyesi tarafından liselere geçiş sistemi sınavına hazırlanan yedinci ve sekizinci sınıf yükseköğretim kurumları sınavına hazırlanan on birinci ve on ikinci sınıf öğrencileri için düzenlenen ödüllü deneme sınavı yapıldı. Sınavlara elli iki okulda sekiz bin altı yüz otuz dokuz öğrenci katıldı. Nevşehir Belediyesi L G S ve Y K S'ye hazırlanan öğrencilerin sınav stresini azaltıp başarılı olmaları ve soru çözme alışkanlıklarını arttırmak için İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde deneme sınavı düzenledi. İl merkezindeki elli iki okulda gerçekleştirilen deneme sınavına L G S ve Y K S'ye hazırlanan sekiz bin altı yüz otuz dokuz öğrenci katıldı. Cevap anahtarının bu akşam saat on dokuzdan itibaren Nevşehir Belediyesi'nin web sayfası w w w nokta nevsehir nokta bel nokta t r adresinden yayınlanacağı sınavda birinci olan öğrencilere tablet, ikinci olan öğrencilere okuma tableti ve üçüncü olan öğrencilere ise M P dört çalar, kalem seti ve ajanda hediye edilecek. Sınav başlangıcı öncesinde Cemil Meriç Sosyal Bilimler Lisesi'ni ziyaret eden Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, sınav kitapçıklarını dağıttığı öğrencilere başarılar diledi. Nevşehir Belediyesi olarak bundan sonraki süreçte de eğitime desteklerini arttırarak sürdüreceklerini söyleyen Başkan Savran, sevgili gençler, sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizlerin eğitim hayatınızda her zaman yanınızda ve destekçiniz olacağız. Sizlere her zaman güveniyoruz dedi.